Çok güzel gözüküyor. Manzaranın tadını çıkarıyoruz. <laughs> Misafirimiz geldi. Anda burada duruyor. <laughs> Beraber <laughs> Kadir'i izliyoruz. Nerede? Aha şurada. <laughs> Şimdi de kazayak çekeceğiz. Kadir gösteriyor Zeynep'e.
15'te gidecekmişiz. Demek öyle basit.
İyi.
Yine çizgide.
Yine şu çizgide gidiyoruz.
Şunu kaldırıyoruz. Kilit. Bunu kaldırdığında arkadaki şey de kazayakta kalkıyor.
Zeynep motordan. Beraber sürüyoruz işte. Bir ben bir o. Tabii Kadir şuraları yaptı. Burayı. Çok güzel. Bu işi de öğrendik.
Kazayakta çekmedik demeyeceğiz. <laughs> Tırmık, ızgara, balye. Başka hatırlamıyorum şu anda.
Kepçe.
Aynen kepçe de kullandık. Onu da öğrendik. O da bunlarlaydı.
Yapılmamış olan, yapılmış olan. <laughs>
Bu işi iyice abarttım.
Ne düşünüyorsun bu cümlemiz hakkında?
Bütün videolarında bunu göreceksiniz herhalde. İşte herkes bilmiyor yapılıp yapılmadığını. Biz sonuçta ilk defa görüyoruz. Yapılmış yeri anlayabiliyoruz ama <laughs> yine de söyleyelim dedik. Kadir dedi de yağmur yağmış olsaydı burası dümdüz olurdu dedi. Kankamız da olmasa bize bu işleri kim yaptıracak? Hiç. Sağ olun. Şimdi buradan böyle dönüyoruz. Motor rahat dönebileceği gibi dönüyoruz. Sonra bir dahaki dönüşte bir sonrakinden. Buradan da bir öncekinden dönmüş gibi bir şey oldu. <laughs> Anladıysanız bize anlatın. <laughs> Biz anlattık böyle yapıyoruz. Yani yoksa sürekli geri gidip geri gelecek. Motor rahat dönünce biz de rahat.
<laughs> Şimdi rahatça döndük. Buradan gidip şuradan geliyoruz. Buradan bu tarafından geliyoruz. Yine rahat dönmüş oluyoruz. Yani aynı mantık.
Arkaya da bakalım yapıyor mu düzgün? Bir şey koptu mu, kırıldı mı? Tabii kontrol etmek lazım. Yoksa yaptığın hiçbir işe yaramaz. Biraz yavaşlayalım.
Aynen.
İşte gaz. Kendi kendine ayarlıyor.
Da aynen.
Burayı bir daha yapayım mı gerekir? Olabilir. Güzel de yap. Kaldır, mandala basıyorsun. Aha da aleti kaldırıyor. Şimdi geri gidecek, şu yapılmayan bir yer var. Onu yapacak. Zeynep frene böyle basıyor ayakta. <laughs> Evet, indirdik ve devam. Sonuncu bir daha. Yine şoför değişikliği. Durmadan değiştirebildiğimiz için rahat. Yani hızımızı kesmeden devam ediyoruz. Akrabalarını getir.
Abartı bunları.
İki de koyuyor.
Ne geliyor lan?
Gidiyor, gidiyor. Misafirde bir şey var.
Yani. Al. Al işte. <laughs> Şunu kov şunu. Ver. İşte eniştemizin inekleri burada yaşıyor. Köyümüzün manzarası da bu, yukarıdan manzarası. Evet, bu tarlayı bitirdik. Çoğunu Kadir yaptı. Biz sadece aleti öğrenmiş olduk. Ama çok güzel.